Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız on günlük gündemlerinize bakacağım. Yükselen burcu aslan olan, güneş burcu aslan olan ve ay burcu aslan olan tüm aslan burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir on gün boyunca gündemleriniz neler olacakmış, bakalım birlikte görelim. Şimdi kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları alabilirsiniz, size ait olmayanları da iptal edebilirsiniz. Kolektif bir açılım olduğunun farkına vararak izlemenizi rica ediyorum. Şimdi sevgili aslanlar, büyücü kartı ve kupa kraliçesi gelmiş. Bir tane daha alacağım. Evet. Şimdi on günlük süreç dedim. Burada yirmi iki Kasım'dan itibaren başlayan ve on gün sonrasını baz alan on günlük sürece bakacağım. Burada büyücü kartı diyor ki, yani istediğin bir şey, olmasını istediğin bir şey gerçekten de ciddi bir şekilde niyet alırsan oldurabilirsin. İste ve olsun kartı gelmiş büyücü kartımız. Dilek kapılarımızın açık bulunduğu gözüküyor. Ve bir şey, istediğimiz şey her neyse, yani canı gönülden iste, saf sevgiyle iste ve olsun. Ve burada huzuru bul diyor kartlarımız. Hayallerinin peşinden gideceğimiz, hayallerimizin gerçek olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyleyen enerjilerimiz var. Büyücü kartı zaten başlı başına hani e, o kadar muhteşem bir kart ki, bir iş yeri açacaksınız diyelim sevgili aslanlar. Ne bir sermayeniz vardır, ne bir bir şey vardır. Sadece hani keşke şunu yapabilseydim, şu işi yapmayı çok istiyorum. İşte bunu gerçekten de böyle e, saf bir sevgiyle ya da saf bir istekle istediğiniz zaman, tüm kalben, zihinle hepsini e, harmanladığınız zaman gerçekten de olabilecek, böyle sizi şok edecek ve mucizevi bir şeyi gerçekleşeceğini anlatan kartımızdır. İstediğimiz her şeyi, ister paramız yok diyelim, ister bir ilişki istiyoruzdur, pat diye o ilişki karşımıza çıkabilir. İşte yeter ki iste ve olsun diyor, istemesini bil diyor ve şu huzuru, şu sakinliği gerçekleştir diyor. İmkansız dediğimiz bir şey hayatımızda olacak ve bu da bakın e, mutluluğumuz tamamlanıyor. Bizi mutlu edecek bir gelişme var. E, gerçekten de hayalimizin peşinde koşacağımız gözüküyor sevgili aslanlar. Çok güzel bir aile kartı da gelmiş. Burada belki çocuklarımızdan yana yüzümüz gülecek. Belki bir aile olmayı tamamlamak istiyoruzdur. Ee, bir bebek haberi almak istiyoruzdur. Bebek haberi gelebilir. Ailemizle ilgili sevindirici bir konu tamamlanabilir. Burada duygular tavan, mutluluk gözyaşları var. Ayaklarımızın yerden sevinçten kesildiği var. Burada bir şeyi tamamlamak var. Duygusal olarak bir hikayeyi. Belki evliliğimizi kurtarmak ya da ilişkilerimizi kurtarmak ya da düzeltmek diyelim. Kurtarmak demeyelim de.
Şimdi isteğimiz, hayalimiz belki bir projeyi tamamlamak, onu artık e, sunumunu yapmak, yani bu e, sorumluluktan kurtulmak, e, bir şeyi ya da e, düzeltmek. Her neyse sevgili izleyicilerim, hayatımızda bir şey tamamlanıyor ve duygularımız tavan oluyor diyebilirim. Ama bakın e, bu birkaç günlük içerisinde olacak bir şey. Ben on günlük süreç diye bakıyorum ama e, zaten çoktandır çabaladığınız bir şeymiş. İlahi sisteminde desteğiyle e, belki bir hafta bile geçmeden yirmi iki Kasım'dan itibaren e, bu birkaç gün içerisinde de gerçekleşebilir gibi gözüküyor. Biraz memnun olamayacağımız gibi gözüküyor. Sanki surat asacağız. Biraz memnuniyetsiz gibi gözüküyoruz. Çünkü e, bu hikaye çoktan beri istemişiz ama biraz gecikmiş gözüküyor. E, bu gecikmeler de hani neredeyse unuttuğumuz bir şey. Bir anda hani istiyoruz, oluyor tamam ama e, hani keşke daha önce olsaydı dediğimiz bir şey var. Ama burada diyor ki sistem şimdi olsun istedi. Yani ilahi sistem zaten verecek sana ve bunu istemeyi istetiyor, istemeyi hatırlatıyor. Bunu tamam vakti geldi artık iste dediği bir enerji. Çünkü bakın burada ilahi sistem hadi artık iste ve ilerle diyor burada adeta bizi. Mutlu olmamız için o mutluluk gözyaşını dökeceğimiz hikayeler. İki tane bakın kart, memnun olmasak da hani biraz böyle e, hani bir şeyler vaktinde güzeldi diyoruz ama işte burada nasibimiz şimdiymiş sevgili izleyicilerim. İlahi sistem e, artık o hediyeni, o ödülünü alma zamanı diyor. Şimdi bu hikayeye kavuştuktan sonra uzun uzun düşüneceğiz ne yapabiliriz gibisinden baya baya bir düşüneceğimiz gözüküyor. Ama bakın sağlam düşünüyoruz. Öyle yüzeysel bir düşünce değil. Burada gerçekten düşündüğümüz şeyi sakin sakin düşünüp kararımızı alacağımız gözüküyor. Aldığımız kararlarda e, bizim için aslında hayrımıza olacak kararlar alacağız. E, bizi bir yükseltecek gözüküyor. Belki bir terfi almak, belki ilişkilerimizde artık e, masaya yumruğumuzu vurmak ve artık istesi hani gidişatının istediğimiz yönde evrilmesini, istediğimiz yöne gitmesini sağlamak. İşte burada hani burada evlilik kartı da olunca ve ikisinin de alt alta gelmesi kimiz için gerçekten de artık evlilik istiyorum diyebiliriz. Ya da artık evliliğimde şu şekilde şu kuralın olmasını istiyorum diyebiliriz. İmparator kartı gelmiş, kolay bir kart değil. Bu, bu enerjiler bize istediğimizi oldurtma enerjisi var fakat her şeyi de kendimiz yönetebiliriz. İş kurmak olsun, ilişkileri kurmak, ilişkilerin gidişatını kendi istediğimiz gibi çevirmek ve burada gerçekten bir mutluluk var. Bakın iki taraf da mutlu.
Ve güzel kısmetler, güzel nasipler, hep kupa. Hep kupalar çıkmış. Fark ettiniz mi? Bakın kupa, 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 kupa. O kadar kupalar çıkmış ki. Burada zaten dört elementi de e, temsil eder. E, burada bir tane değnek kraliçemiz geldi sonunda. Şimdi kupalar neden kupa, kupa, kupa? Burada demek ki bizim duygularımızla ilgili çok büyük gelişme olacak. Hani hayatımızda tamam gelişme olacak ama bizim duygusal hayatımızda çok fazla etkileyeceği gözüküyor. Nasıldır? İlişkimiz düzelecek ve duygularımız tavan olacak. Bakın mutluluk gözyaşı dökeceğiz demiştim. Burada tavana, tavana, yani tavana değecek bir mutluluk, havalara uçacağımız bir mutluluk, gözyaşı dökeceğimiz bir mutluluk. Öyle bir mutlu olacağız ki iş kurmak, belki iş almak, belki terfi almak, belki atanmak. Yani burada gerçekten de yüksek bir enerjide gözüküyoruz. Bir de burada kısmetimiz, nasibimiz var. Şurada neyi yönetmek istiyorsak harika bir yönetici olabiliriz. Biraz inatçı olacağız ama bunu e, inat etmesek de başaramayacağız tabii ki. Artık o tahta oturma zamanı gelmiş. Ya iş kurmak, ya evlenmek, ya o işin başına geçmek ve artık harekete geç diyor. Artık yönetmek, artık evlenmek, artık başlamak, artık çocuğunuzun olması, bir statü sahibi olmak. Belki baba veya patron veya da eşlerden bir fayda sağlamak, onlardan bir fayda görmek. Bir sır öğrenebilirsiniz. Bir sır açıklanabilir. Bir ortaya çıkan bir gizem var sevgili izleyicilerim. Burada bir şey öğreneceksiniz ama öğrendikten sonra da sizi bayağı bir düşündürecek gözüküyor. Düşündürecek olsa da gerçekten de her şey bizim lehimize gözüküyor. Bizim için aslında faydamıza dokunacak sırlar öğrenebiliriz. Bu sırlar da bizi biraz rahat ettirecek gibi gözüküyor. Belki öğrenmenin rahatlığıdır. Hani kuruntu yapıyoruzdur, düşünüyoruzdur, aklımız hep o hikayedir. Ama öğrendikten sonra artık bir rahatlama olabilir. Şimdi burada e, gelen bir haberiniz de var. Size düşündürecek, gelmesini istediğiniz ve e, hani çok çok uzun beklediğiniz bir haber. Burada Yengeç burcundan gelebilir, Koç burcundan gelebilir, hatta Koç Aslan Yay burcundan da gelebilir. Yani burada ne diyebiliriz? Koç Aslan Yay burcu ve Yengeç burcu. Bir de Terazi ve Boğa'yı da alabiliriz. Bu burçlardan bir haber geldiği gözüküyor. E, o haberle birlikte hani mutlu olmadığınız haber bu burçlardan gibi daha çok. E, bu haberden sonra sanki bir devran dönüyor. Bir e, bir değişiklik oluyor hayatımızda. O değişikliklerle beraber geliyor. Bu haber, hani bu kişilerle gelen haberle birlikte hayatımızın bir bambaşka bir yöne doğru gittiği, gittiği hatta hani gidişatını çevirdiğimiz e, bir değişiklik olduğu gözükecek. Şimdi sağlık konusuna değinmek istiyorum. Burada sağlıkla ilgili çok fazla başımız ağrıyabilir. Başımız, bacaklarımız, ayaklarımız ağrıyabilir. Biraz da kollarımızda da ağrı hissedebiliriz. Biraz da böyle aşırı duygusal olduğumuzu hissedebiliriz sevgili Aslanlar. Şimdi bilinçaltınıza bakıyorum. Bakalım bilinçaltınıza neler varmış? Kıskançlık. Bir kıskançlık var sevgili izleyicilerim ama e, ruh haliniz de böyle kıskanç gibi olabilir. Hani kendiniz kıskanç değilsinizdir de bu on günlük enerjilerinizde belki sevdiğiniz, sevgi duyduğunuz, şefkat gösterdiğiniz hani yavrularınız da olabilir. Eşinizi böyle bir yavru gibi de seviyor olabilirsiniz. Hani karşılıksız sevgi var ya, tabii ki anne evlat sevgisi gibi değil de e, hani karşılıksız sevgi, o kadar çok seviyorsunuzdur ki eşinizi ya da partnerinizi diyelim ya da sevdiğiniz <laughs> insanı, belki partneriniz bile değildir de platonik takılıyorsunuzdur. Böyle minik bir kıskançlık yaşayabilirsiniz. Böyle hafiften bir e, o ruhunuz biraz önce de romantik takılacaksınız, duygusal olacaksınız demiştim. Belki demek ki o duygusallık biraz kıskançlığa sürükleyebilir gibi gözüküyor. Aşırı böyle sevdiğiniz, şefkat gösterdiğiniz birisini. Ve bu vesileyle de biraz araştıracak, biraz stalklayacak gibi <laughs> gözüküyorsunuz. Biraz takip etmek ve bu takip ettikten sonra da biraz kendinizi değiştirip dönüştüreceğiniz gözüküyor. Belki o takip ettiğiniz kişiyi kaybettiğiniz için belki de kıskançlık yaşayacaksınızdır. Hani e, artık benim değil gibisinden ya kaybettiğiniz kişi, ya ayrıldığınız kişi ya da e, hani artık bir aranızda bir değişim dönüşüm olmuştur. Birbirinizi kaybetmişsinizdir. Artık birbirinizin arasındaki iletişimi, etkileşimi, o enerjiyi kaybetmişsinizdir. Burada nedense yani e, eğer ki bir aradaysanız da gerçekten de belki bazılarınız bazı durumlardan ayrılmayı düşünüyor da olabilirsiniz. Siz kendinizi değiştirmişsiniz fakat o karşıdaki her kimse, burada çok sevgi ve şefkat duyduğunuz birisi. Bakın yavrularınız da olabilir. Ee, çok canınızdan çok sevdiğiniz, karşılıksız, hani o bana ne söylerse söylesin. Hani bir dostluk vardır ya, can ciğer olduğumuz. İşte öyle birisi de olabilir. Ama sizi değişim dönüşüm yaşarken onu da aranızda birbirinize gerçekten çok sevgi duyarken, arkadaş da olsun ne olursa olsun, işte orası sanki o kişi öyle yerinde saymış. Belki o yüzden e, onun kendi frekansınızdan kaybetmiş olabilirsiniz. Artık onunla iletişiminiz uymuyordur. Sizin hobileriniz ya da frekansınız değişmiştir. Başka bir dilden konuşuyorsunuzdur. O kişi başka bir dilden ya da iş yeri de olabilir. Hani artık iş yeriyle uyumunuz değişmiştir. Farklı bir enerjiye geçmişsinizdir. Artık terfi zamanıdır. Bulunduğunuz yer değil de biraz daha yükseliş istiyorsunuzdur. Yükselince de artık şimdiki işinizi kaybedip biraz daha terfiye çıkıp yükselme durumunuz da var. Çünkü burada imparator kartımız var. Hani kötü bir şey, kötü bir olayın olmasının imkanı yok.
O yüzden burada hani hep yüksekleri düşünün sevgili izleyicilerim. Kaybettiğiniz şey e, belki artık bitmesi gereken, kayıp olması gereken, yok olması gereken şeydir ve sizin artık ilerleme zamanınız, ilerlemenizi engelleyen durumlardır. Ve araştırma yapıp kendinizi nasıl yükselteceğinizi, nasıl ilerleteceğinizi öğrenmek isteyip daha sonra kendinizde bir değişim dönüşüm oluşturup işte olmanız gereken yerde olacağınız gözüküyor. Ya da olmaya ihtimalinizin daha daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Hani sevdiğiniz bir iş için kendinizi geliştiriyorsunuzdur. Buradaki artık gelişiminiz tamamlanmaya yakın olmuş. Bu on günlük içerisinde sanki artık tamamlanıyor gibi de gözüküyor. Hatta bir değişim dönüşüm tamamlanıyor gözüküyor. Kendinizi eğittiğiniz, eğitim aldığınız bir durum varsa. Şimdi sevgili aslanlar, çok fazla konu çıktı burada. Anlat anlat bitiremedim. Çünkü herkes demek ki farklı farklı enerjilere geçmiş. Kimimiz belki ilişkilerde artık bir değişim dönüşüm zamanı, evliliklerimizde değişim dönüşüm zamanıdır. İş konusunda, projeler konusunda, belki de bulunduğumuz şehir konusunda. O yüzden çok fazla sanki herkesin enerjisinden birçok almış ve karma karışık olmuş gibi bir durum olmuş. Siz kendinize göre olanı alabilirsiniz sevgili aslanlar. Burada hayat ağacımız affetmek, çocuk, bağımlılık ve gece gündüz. Demek ki sizin sağlam bir değişim dönüşüm yapacağınız gözüküyor. Bakın köklü sağlam bir ilişkiler, artık bir şeyi sağlamlaştırma zamanı geldi. Belki evlilikleri, belki artık e, hani nişanlısınızdır, artık evlenme zamanı geldi. Bir aile olma zamanı geldi, sağlam bir aile olma zamanı geldi. Belki sağlam bir iş kurma zamanı geldi. Burada o kadar ki ne yapıyorsanız artık sağlamlaştırma zamanı gelmiş. Daha sağlıklı, daha huzurlu, daha keyifli bir döneme başlayacağınız gözüküyor. Artık olmuşsunuz sevgili izleyicilerim. Kendinizi böyle affetme ihtiyacı duyabilirsiniz bazı şeylerde. Çok fazla şefkat göstermiş olabilirsiniz. Belki kendinize o şefkati gösteremeyip başkalarına şefkat gösterdiğimizden dolayı burada kendimizi affedip bağışlayıp bir şeyler gecikmiş sevgili izleyicilerim. Hani bunu ertelediğim için geciktirdim. Belki şurada çok şeyler kaybetmiş olabilirsiniz. Bu kayıplar belki hayatınızdan birilerinin çıkması değil de zamanınızın akıp gitmesi. Başka kişilere şefkat gösterip destek sağlayacağım, onlara yardım edeceğim derken hayatınız akıp gitti, belki hiç fark etmedik. İşte burada ailemiz için çabalamış olabiliriz. Artık kendimize sevgi, şefkat ve kendimize merhamet etme zamanı ve artık işimizi sağlamlaştırmak, evliliğimizi, ilişkilerimizi, hayatımızı daha doğrusu hani hayatımızda her ne varsa onu sağlamlaştıracağımız ve yeni bir adım atacağımız gözüküyor. Şurada değişim dönüşümü bağımlılıklarımızdan göstereceğiz. Neye bağımlıyız? Bir bakacağız hayatımıza. Hani hepimiz için farklı farklı tabii ki bağımlılıklarımız.
Kimimiz aile düşkünü olabiliriz. Kimimiz eşimizin düşkünü. Hani kendi çekirdek ailemizin eşimize çok düşkünüzdür de ebeveynlerimizi bazen hiçe sayıyoruz, sayıyor olabiliriz. Hani bir dengeyi koruyamadığımız zamanlar olur ya. Oysa ki hayat denge üzerine kurulmuştur. Her şeyin, herkesin yeri farklı farklıdır. O dengeyi tutturmak çok önemlidir. İşte belki artık dengeyi tutturacağız. Burada bağımlılıklarımızdan kurtulacağımız gözüküyor. Belki sigara bağımlılığımız var, belki alkol bağımlılığı, belki çikolata bağımlılığı. Yani burada bağımlılıklarımız kendi hani oyun bağımlılığı da olabilir. Bizi etkileyen ne bağımlılık varsa oraya bir denge kuracağız. Artık o bağımlılıklarımızdan, bağlı olduğumuz konulardan sıyrılacağımız, kendimizi değiştireceğimiz ve burada dengeye alacağımız gözüküyor. Gecenin ve gündüzün eşit olduğu gibi kendimizi de, ruhumuzu da, bedenimizi de eşitleyeceğimiz gözüküyor. İlişkilerimizi, her şeyimiz bir dengeye koyacağımız gözüküyor ve şurada daha sağlam bir geleceğe doğru gideceğimiz gündemlerimiz söz konusu olacak. Sevgili aslanlar, şimdi gelelim iş, meslek, kariyer hayatımızla ilgili gündemlerimize. Bakalım konularımız neler olabilirmiş. Bu kartları karıştırıyorum daha önce. Hani kartları toplarken hiç merak etmeyin. Sizin yanınızda da yine de karıştırdım sevgili aslanlar. Hani kartları topluyorum ya teker teker mutlaka karıştırıyorum enerjileri geçmesin diye. Onları bir temizlemem gerekiyor. Videoyu kapattıktan sonra fazla vaktinizi almamak için çok fazla karıştırmıyorum. Bilginiz olsun, arka planda çok karıştırıyorum. Şimdi sevgili aslanlar, burada ateş şövalyesi, ateş uşağı. Bakın hızlıca bir şeyler geliyor burada. Ateş, hız demek. Hava kralı ve su ası. Havada aklını kullanmak, mantığı devreye kullan-, koymak ve suda duygularını da içine koymak. Yani hem bizim aklımızın çalışacağı hem böyle duygularımızın da içine katacağımız hızlı bir olay ilerliyor hayatımıza doğru diyebilirim. Sadece daha kartlara bakmadan enerjileri bu yönde sevgili izleyicilerim. Şimdi o kadar ani bir hızla bir şey gerçekleşecek ki e, <laughs> burada bir şey geliyor, bir haber geliyor sevgili izleyicilerim. Dikkatini toparla diyor. Sakın odağını kaybetme. Heyecandan çatlayacağız adeta. O gelen haber bizi öyle heyecanlandıracak ki şu büyücü gibi belki de biriyle anlaşma sağlamak istemişizdir. Belki bir terfi bekliyoruzdur, tayin bekliyoruzdur, atanma gibi.
O neyse yani o gelen haber bizi tıpkı şuradaki gibi mutluluktan uçuracak, ilahi sisteminde böyle gözyaşı döktürdüğü bir olay demiştik. Demek ki burada da e, bu enerjiler çok yüksek. O kadar güzel bir şey ki sevgili izleyicilerim. Yalnız diyor ki hani heyecandan nutkun tutulacak. Sakin ol. O kadar ki hani e, doğru karar veremeyebilirsin. Bir sakinliğini koru, daha sonra kararını ver demiş. Her şeyi oldu bittiye, aceleciliğe getirme diyor. Çok ani olacak. Acil hemen bir şeyler olacak. Ama burada zaman önemli. Hemen biraz kendini toparla, sakin ol. Şurada aklını kullan diyor. Hava kralı gibi zekanı kullan, ön plana koy. Her şeyi didik didik didikle diyor. Heyecandan göremeyeceksin. Sakın sakın demiş. Burada çok güzel bir girişim haberleri var sevgili izleyicilerim. Orijinalini ve yaratıcılığını kullan diyor. Burada orijinal olman, kendin gibi olman çok önemli. Bir başkasına ihtiyacın yok senin diyor. Bir başkasını izlemek, bir başkasını takip etmek veya bir başkasından fikir almak. Sen sana yetersin, sen kendin gibi ol. Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin demiş. Burada gerçekten de sevgili izleyicilerim bir anda olacak, iyi düşün diyor. Şurada, şurada iyi düşün diyor. Bakın burada zaten duygular yine tavan ama burada profesyonel bir tavsiye alabilirsiniz. Bilir bir kişiden destek alabilirsiniz. Danışmanlıklar alabilirsiniz. Burada zihninizi ve duygularınızı dengelemeyi unutmayın diyor. Bakın burada yine duygular ön plana, hemen olsun diyorsunuz heyecandan. Burada çok sevdiğiniz bir işin olması ve uzun zaman beklemeniz, o kadar beklemişsiniz ki eskiden beri bu hikayeyi beklemişsiniz. Çok sevdiğiniz, hani bir insan şu işi yapacağım der ya çocuklukta, küçüklükte daha okula başlarken o eğitimi alır. Belki eğitimi aldınız ee, ve şimdi hazırsınız, hemen bir an önce başlayacağım diyorsunuz. Hemen başlama diyor. Biraz böyle o desteklerini al, profesyonel uzman tavsiyeleri veya destekleri, bilir kişinin fikirlerini, görüşlerini, onları al, kendi bilgilerinle harmanla ve o işine heyecan katarak yeniden canlandır gözünün önünde ve o şekilde başla, kendi hayal gücünü katmayı unutma diyor. Çünkü kendi yaratıcılığın ve orijinalliğin çok önemli. Ee, ve burada artık yeni bir yuva seni bekliyor demiş. Güzel, harika bir teklif ya da harika bir başlangıç sizi bekliyor sevgili aslanlar. Evet, sizin e, gündemleriniz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır dinlerken e, ve size bir faydası olur, bir katkı olur hayatınızda diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Her gününüzün birbirinden güzel olması dileğimle sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili aslanlar.